Tezahüratı gördün mü? Şu bakışlara bayılıyorum. Erkek arkadaşlar o diyor. Değil mi yani? Oradan mı geliyorsun yoksa
Yok yok, tamamen kamera arkasından geliyorum ben.
tamamen kamera arkasından kameranın alkışlarla Sinem'i de yerine alalım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Sinem.
Evet.
Evet. Ama verdiğiniz örnekler hep Müslüm abi.
Bülent Ortaçgil'in aslında.
Bülent Ortaçgil'in. Bülent Ortaçgil'in, evet.
Ortaçgil'in güzel bir şarkısıydı.
Çok güzel şarkı.
Ona da buradan iftihar ediyoruz. Öyleyse bizim.
Bize iftihar ediyor. Vallahi biz
Evet.
diziler bunları biraz işlemek zorunda kalıyor. Bu hem diziler için iyi bir şey.
Evet.
Nasıl oldu? Elindeki dövmenin anlamının ölümsüz dostluk.
Duruyor sadece.
Yok mu sahiden Sende Derya yok.
Yok, vallahi yok.
Sıfır. Ulan gerçekten Zonguldak. Şıklarını sayacağım. 4 tane şıkkı var. Onun için bence sonuncuya kadar dinleyin. Hayır. Bir şey söyleme gereksinimi hissediyor insan. Hangisi diyorum? A'dır diyor.